Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun ve her video yüklediğimde sizlere gelsin. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Ee, bu şiiri bu videomun altında abone ol diye yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde otomatikten YouTube'a düşer düşmez sizin sayfanıza da düşüyor. Yorum bekliyorum, abone olun. Yakar aşkın sevdan beni, duyar kulaklar ismini. Düşünürüm seni, seni. Ben görmeden seviyorum. Aşk sevdana doymak bilmem. İsminize ağlıyorum. Sevdan yakar da içimi, ben görmeden seviyorum. Gökçeoğlu kurban sana. Gökçeoğlu kurban sana. Coşar ağlarım aşkına. Can feda senin uğruna. Ben görmeden seviyorum. Allah'a emanet olun hepiniz.